Değerli izleyiciler, Afşin'de Ashab-ı Kehf Külliyesi'ndeyiz. Evet, gecenin bu vaktinde çekim için buradayız. Çünkü TRT2 televizyonumuzdan bir misafirimiz var. Burada Evliya Çelebi programından Ömer Faruk Aksoy beyefendi geldiler. Hem Ashab-ı Kehf mağaramızı görüntülediler hem de aynı zamanda Ashab-ı Kehf gönül elçilerinin temsili yedileriyle birlikte burada mağaramızda çekimler yaptılar. Şimdi biz Ömer Faruk Bey'le hem Afşin'i konuşacağız hem de Ashab-ı Kehf Külliyesi'ne geldiler. Burada duygu ve düşüncelerini alacağız. Tabii Faruk Bey yaklaşık 60 ülkede çekimler yaptı bugüne kadar ve TRT 2'de şu anda Evliya Çelebi programında hem sunuculuk yapıyor hem de programın bizzat hazırlanmasında ekibe eşlik ediyor. Bakalım Faruk abim bizlere Ashab-ı Kehf Külliyesi ile ilgili neler söyleyecek. Abi hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bugün Afşin'deyiz. Kahramanmaraş'ın Afşin ilçesi. Ashab-ı Kehf Külliyesi'nin bulunduğu yer, mağaranın bulunduğu yer. Duygu ve düşüncelerinizi alacağım. Neler söyleyeceksiniz?
Sizlerin de bildiği gibi yani dünyada ve Türkiye'mizde birçok mağara var. Bunların hepsi Ashab-ı Kehf mağarası olarak biliniyor. Fakat buraya gelip görmeden hangisinin doğru, hangisinin en gerçekçi olduğunu bilmesi insanların imkansız. O bakımdan bendeniz bütün bu gezginlere, seyyahlara, mağaracılara ve de dünyayı sevenlere tavsiyem buraya buyursunlar, burayı görsünler ve onların da benim hissettiğim hissiyatı gerçekten duyacaklarına inanıyorum.
Evet.
Hakikaten buranın ruhiyatı çok bambaşka, hiçbir yere benzemiyor. Onun için ben sizleri tebrik ediyorum. Çok şanslısınız maşallah.
Eyvallah. Çok teşekkür ederim.